Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere Braun'un saç, sakal ve vücut için kullanabileceğiniz M G K elli dört on serisini tanıtacağım. Öncelikle kutu açılımını yapacağız. Sonrasında da başlıklarını detaylı olarak incelemeye alacağız. Kutumuzu şurasından açıyorum. Bir adet kitapçık var. Makinamız burada. Islak ve kuru kullanım için uygun. Kutu içerisinde makinenin üstünde gelen şu aparat gördüğünüz gibi üç milimden on bir milime kadar ayarlanabiliyor. Buradaki düğme ile ittirdiğinizde bu kademeleri hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Dilerseniz de ittirmeye devam ederek bu başlığı çıkartıp ana başlığa ulaşabiliyorsunuz. Bu başlığı düzeltme, kesme için kullanabiliyorsunuz ve şuradan düz bir şekilde çektiğinizde de bu başlık böylece çıkıyor. Geri yerine takıyorum. Diğer malzemelere gelecek olursak burada burun tüylerini, kıllarını düzeltmek için bir başlığımız var. Bunun takılışı, bu başlık çıktıktan sonra bunu yuvaya ittirerek bu şekilde takıp kullanabiliyorsunuz. Poşetimizdeki diğer ürünümüze bakalım. Evet, burası sıfır tıraş etmek için. Örneğin yanakların üst tarafı, geniş bir ağzı yok, küçük bir ağzı var. Ama siz çeşitli istediğiniz yerlerde de bunu kullanabilirsiniz. Aynı şekilde buradaki başlığı ittirerek çekiyorum ve bu yeni başlığımı buradan sokuyoruz. Bir adet temizlik fırçası mevcut. Evet, burada bir adet vücutta kullanabileceğiniz bir body başlığı mevcut. Bu body başlığı sensitif, yani zarar vermeden hassas bir şekilde kesme yapmanızı sağlıyor. Bunun için ana başlığı takmamız gerekiyor. Ana başlığı taktıktan sonra başlığı şuradan itekleyerek evet bu şekilde yuvaya oturtuyoruz. Kesmeden vücutta tıraş imkanını bize sunuyor. Kutumu açmaya devam ediyorum. Bir tane detaylar için detay başlığı var. Küçük bir ağız gözükecek.
Şurada. Gördüğünüz gibi sadece bu kadar kısmı çalışıyor makinamızın ve detayları bu şekilde almamız için örneğin sakalları, bıyıkları düzeltmede bu küçük açıklıktan düzeltme işlemini yapabiliyoruz. Bir diğer başlığımız bir numara sakallar için başlığımız. Şunu ittirerek çıkartıyorum. Evet, bir numaralık sakal kesme için aparatımız bu. Bir diğer başlık ise bunun iki numara olanı, iki numaralık sakal kesme başlığı. Bir adet seyahatler için taşıma kılıfı var. Çok poşet gibi, sesinden anlayabileceksiniz. Buradaki ağzından içerisine ürünleri atıp sonra da ipliğiyle gerdirerek taşıma yapmamızı sağlayan bir seyahat taşıma kılıfı. İçerisinde kalan son ürün ise şarj aleti. Bunun güzel yanı şu, Philips makinalarda olduğu gibi adaptörsüz gelmiyor. Gördüğünüz gibi Braun'un bir şarj aletiyle geliyor. Ee, bu özelliği gerçekten sevdim. Çünkü artık birçok firma adaptörü kutusundan çıkarmaya başladı. Ama bağlantı konusunda tam oraya bağlanacak ya da uygun şarjda, uygun verimde şarj edebilecek makineyi bulmak güç. O yüzden ben her makinenin içinde kutusunda adaptörün gelmesinden yanayım. Braun'un bu yönünü sevdim. Bu tarz makinaların en güzel yanı da saçta, sakalda ve vücutta çok rahat kullanılabilmesi. Yani her yönden sizi destekleyecek bir ürün. Eğer yakın zamanda bir tıraş makinesi satın alacaksanız kanalımda bulunan ve bu ürünle yaklaşık aynı fiyat bandında satılan Philips'in M G elli dokuz kırk modelinin videosunu da izlemenizi öneririm. Ayrıca kanalda yer alan videolarda Philips'in bu M G elli dokuz kırk modeli ve bu makinenin birbiriyle karşılaştırma videosu da var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.